Merhaba sevgili satranç severler. Açılış videolarımızdan ilki sizlerin de oylamaya katılıp seçtiği üzere Fransız savunması olacak. Fransız savunmasını siyahlarla inceleyeceğiz. Şimdi burada anlatacağım çok detaya girmeden, yani çok derin detaylara girmeden anlatacağım. Yine de detay olacak sizler açısından. Detay bulacağınız bir açılış videosu olacak. Tabii ki bu katıl butonundan açılış isteyenler için daha detaylı bir video hazırlanacak. Bu ona biraz emsal teşkil edebilir. Buradaki derinliği ve detayı görüp katıl videosunda nasıl olacağını anlayabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar, Fransız savunması stratejik bir açılıştır. Kapalı bir merkezde E4, E6. Fransız E4, E6 ile başlar. Ana varyantımız kapalı bir merkezde bir merkez mücadelesi ve kanat mücadelesi şeklinde geçer. Neden merkez ve kanat diyorum? Bazı varyantlarında merkez her ne kadar kapalı olsa da açılabilir bir merkez oluyor. Dağılabilir bir merkez oluyor. Bazı varyantlarında kapatarak kanatlardan oynanan bir merkez yapısı oluşuyor. Fransız savunması ne zaman oynanmış? İlk 1620 yılında oynanmış. Daha sonra sürekli oynanmaya başlamış 1620'den sonra. Tabii ki o dönemdeki fikirler, yapılan hamleler, teori şu an günümüz teorisinden çok çok farklı bir teori olduğu için biz o dönemde oynanan maçları çok baz almıyoruz. Fakat başlangıcı 1620 yılı. Kimler oynamış Fransız savunmasını? Sürekli oynayanlardan önce tanınmış büyük ustalardan Carlsen çok fazla oynadı. Caruana çok fazla oynadı. Wesley So çok fazla oynadı. Nakamura çok fazla oynadı. Gelfand'ın <coughs> bir dönem <coughs> çok oynadığını görüyoruz. Fransız Anand'ın maçları var. Çok <coughs> pardon arkadaşlar. Çok ilginçtir. Aronian'ın çok az oynadığını görüyoruz. Ben birkaç maçına şahit oldum sadece araştırırken. <clears throat> Çok fazla oynamamış Aronian. <clears throat> Tercih etmemiş belki de oyun stilinden kaynaklı. Fakat sürekli oynayan büyük ustalar bu açılışı ana açılışı olarak hazırlayan, kendi silah olarak hazırlayan büyük ustalar kimler? En iyi bilineni Terrible Korchnoi dediğimiz Korkunç Victor. Terrible Victor dediğimiz. Korchnoi çok oynadı bu açılışı. Ana açılışıydı. Bareev çok fazla oynadı. O da ana açılışıydı. Morozevic'in çok fazla maçını <clears throat> görüyoruz. Morozevic'in de ana açılışıydı. Son dönemlerde çok aktif oynayan, hatta kitap çıkartan ve kitabında çok güzel olduğunu söyleyebilirim. Vitiugov çok fazla oynadı Fransızı. Ana açılışıydı. Akopyan, benim bazı referans maçlarımda Akopyan'ın maçları da vardır. Çok fazla oynadı. Bir de Karokan'la ünlenmiş bir oyuncu daha var. Fransa'da çok oynadı. Bareev. Tabii Kramnik'in de maçları var. Anand'ın da maçları var. Eski şampiyonlardan. Çok fazla denen Ivanchuk'un çok fazla maçı var. Shirov'un çok fazla maçı var. Yani aklınıza gelebilecek hemen hemen her çok kuvvetli büyük usta mutlaka oynamıştır. Çünkü stratejisi var. Çok keskin varyantları da var Fransız'ın. Şimdi burada ben ilk önce girişi çekiyorum. Burada temel varyantları arkadaşlar sizlere anlatacağım. Eğer böyle stratejik bir konum oynamak istiyorsanız merkezin kapandığı ve kanatlardan oynanan bir oyun, beyazlar için söylüyorum, E5'i tercih etmelisiniz. İlerleme varyantı. Ben ilk E4, E6, D4, D5, at C3 ile başladım beyazlarla. Daha sonra E5'e geçtim. Çok da beğendiğim bir devam yoludur. Daha stratejik bir konum oynamak istiyorsanız ilerleme varyantı idealdir. Merkez kapanıyor, kanatlardan oynanıyor. Tabii ki bu E5'in de ilerleme varyantının da dallanıp budaklanan alt varyantları var. Sadece öyle bir E5 sürüp ilerleme varyantı oynuyoruz diyemeyeceğiz. Yani Fransız'ın belki de bir varyantını bitirmek 1-2 ayımıza mal olacak en az. Eğer çok konumsal, çok eşit varyantlar oynamak istiyorsanız at D2 oynayabilirsiniz. At D2 sakin konumlara getiren bir varyant. Keskin ve agresif oynamak istiyorsanız at C3 oynayabilirsiniz. Ben at C3 ile başladım demiştim. Çok taktik imkanları var. Keskin bir devam yolu oluyor. Winawer varyantı diye geçiyor bu at F3, at C3'te. Tabii karşılıklı. Ben de siyahlarla çok Fransız oynadım. Tabii iyi oynayanlar arasında kendimi saymadım. Unuttum onu. Fransız'da ben at C3 oynamalarını çok seviyordum. At C3 oynayanlara Fransız oynardım. Çünkü benim oynadığım varyant fil B4 ana varyantta, vezir D7 ve B6'lı ara varyantta var. Onları oynuyordum ben. Tabi burada ara varyantlar da var böyle. Fil D3 var. Çok eşit varyantlara gidiyor. D4, F4. Daha sonra fil F3'e çekip devam ediyor. E çarpı D5 var. Yani tamamen eşit bir konum oynamak istiyorsanız, teoriden çıkıp sakin, hiçbir şey elde edemeyeceğiniz bir konum denemek istiyorsanız E çarpı D5 oynamalısınız ki ben Fransız oynarken yani E çarpı D5 maçı olmayan rakiplere karşı, oyunu olmayan rakiplere karşı Fransız oynuyordum. Bir Gürcü kadın FIDE Master'la oynarken Fransız oynadım. E çarpı D5 hiç maçı yoktu ve maçta E çarpı D5 aldı. Çok uğraştım tabii. O zamanlar 2200'dü kendisi. Ben 2450 miydim, 70 miydim, öyle bir şeydim. Çok uzun sürdü mücadele ama kazandım ama gerçekten çok uğraştırıyor. Çok eşit konumlara gidiyor. Tabii bir de <clears throat> E4 E6 oynandığında bu bizim inceleyeceğimiz ana varyantların dışında D3 ile bir ara varyant var. Kapalı Fransız diye geçiyor. Benim çok sık kullandığım Vezir E2 yine kapalı Fransız'a geçiyor. Aralarında fark var tabii ki. Birisinde Vezir E2'de durup D3'lü G3'lü oynayıp şah kanadından oynuyor beyazlar. Diğerinde direkt D3 oynayıp duruma göre veziri belki C3 vezir C2'den çıkılan varyant var. Belki de vezir D1'de bırakılan varyant da var. Şah kanadından oynanıyor. Son dönemlerde kendi büyük öğrencilerime hazırladığım E4, E6, <clears throat> B3. Bu da popüler olmaya başlamıştı. Böyle bir varyant var Fransa'da da. B3'lü sistemler var. Genel prensipleriyle <clears throat> Fransız'ın girişini yapmış olduk. Şimdi biz ana varyantta burada nasıl bir fikirle oynanıyor? Biraz bundan bahsedelim. Kapalı bir merkeze sahip bir açılış. İki taraf için de <clears throat> merkez mücadelesi şeklinde geçerken beyazlar ilerleme varyantında veya Winawer varyantında at C3 fil B4'de de E5 oynanıyor. Tabi burada da kendi içinde dallanıp budaklanma var. At G E2 var, fil E2 var, fil D2 var pardon. Erken A3 var ve E5 var. Temel mantığı şu oluyor arkadaşlar. Beyazlar birçok varyantında at D2'li varyantta da E5 sürebiliyor. E5 sürdükten sonra bakın biz tahtayı 3'e ayırıyoruz demiştik. Şah kanadı, vezir kanadı ve merkez dikeyler. Şimdi burada beyazın ilerlemiş piyonu merkezde, şahın olduğu dikeyde. Temel prensip beyazlar şah kanadından oynar. Tabii F4 G4 sürme anlamında değil, sadece göstermek için şah kanadından oynuyor. Taşlarını şah kanadına doğru geliştiriyor. Siyahların da merkezde ilerlemiş piyonu vezirin olduğu dikeyde olduğu için siyahlar da vezir kanadından oynayıp bir zayıflık yaratmaya çalışıyor vezir kanadında. Bu piyon sürüşleri olarak düşünmeyin, yine uyarıyorum. Fikir olarak söylüyorum. Siyahlar bu merkezdeki bu zinciri parçalamaya çalışıyor. Şimdi zincirin en zayıf halkası en son halkadır. Buraya ulaşmak zor olduğu için siyahlar yakın bir halkaya ulaşıp halkayı kesiyor. D4'e baskı yaparak. Vezir kanadından bir aktivite elde ediyor. Bazı konularda vezir kanadından, yani C5, C3'lü varyantlarda vezir kanadında kitleyip uzun rok atarak oynuyor. Bazı konularda vezir kanadında D4 piyonunu alarak bir baskı yapıyor D4 piyonuna. Daha sonra merkezi F6 ile parçalamaya çalışıyor. Çünkü eğer F6 ile <coughs> merkezi parçalamazsa beyazın şah kanadında etkinliği çok fazla oluyor. Siyah için ağır oluyor biraz. Tabii ki merkez parçalanamadığı için, zor parçalandığı için tek fikri F6. Beyazlar kapalı olan merkezde şahın olduğu kanattan rok atarak ya da rok atmayarak, şahı merkeze bırakarak şah kanadından bir atak başlatabiliyor. Şimdi bu açılışta Fransız fil dediğimiz bir fil var. Aslında siyahların siyah renkli fili çok önemli bir fil. Bütün siyah kareler zayıflayabiliyor bu fili aldığımız zaman. Çünkü beyazlar vezir G4 gibi hamlelerle birçok varyantta G7'ye baskı yapıyor ve rakibin ya G6 sürmesini ya şah F8 oynamasını sağlıyor. G6 sürdüğünde siyah kareler zayıflıyor. Şah F8 oynadığında da rok atması sıkıntıya düşüyor. Aslında burada rok atmak sıkıntı değil. Kapalı bir merkez fakat F4, F5'te konumu açma fikri olduğu için şahın F dikeyinde olması, şaha ulaşılabilir olması anlamına geliyor. O yüzden siyahların siyah renkli fili önemli. Mesela benim çok sık tercih ettiğim açılışlardan bir tanesi siyahlarla oynarken fil B4, E5'e, B6 ve vezir D7'li varyantlar. Şimdi burada tabii ki şöyle bir fikir oluşuyor. Siyahlar siyah renkli filini veriyor. Burada bir duble piyon yaratmak için ve ayrık piyon yaratmak için. Ama kötü bir filiyle diğer aslında Fransız fili derken kimisi beyaz renkli filden bahseder, kimisi siyah renkli filden. Diğer filde bir çözüm bulmaya çalışıyor. Fil A6 ile kötü filini değişiyor. Diğer taraftan bakacak olursak arkadaşlar, beyazlar için de siyah renkli fil çok önemli hale geliyor. Özellikle Winawer varyantında, C5'li varyantta bu sistemde bu fil bu çaprazda da etkili olabiliyor. A4'lü fikirler var. Kasparov'un zamanında çok sık oynadığı H4, H5'li bir fikir var. Çünkü G6 sürerse siyah kalelerin hepsi zayıflıyor gördüğünüz gibi. Bu çapraz da zayıflıyor. Sürmezse siyah beyazlar H4, H5, H6 gelip G6 sürdürüyor. Eğer H4, H5'e H6 sürdürürse burayı sabitleyip kale H4, kale G4 veya kale H4, kale F4 fikriyle bu piyonlara baskı yapıyor. Gördüğünüz gibi şah kanadından oynuyor yine fikir olarak. Şu an anlattıklarım havada kalıyor olabilir bazılarınız için. Bunları örnek partilerle inceleyerek anlatacağım arkadaşlar, merak etmeyin. Şu an genel fikirlerden bahsediyorum size. Beyazların da siyah renkli fili çok etkili oluyor. Beyaz renkli fili de genelde D3'te durup özellikle kısa rok atılan varyantlarda çok etkili olabiliyor H7. O yüzden siyahlar çok çabuk C4 sürüp kapatabiliyor. Diğer taraftan peki bu konuma neden giriyor siyahlar? Birincisi şahını vezir kanadında tutma fikri olabiliyor. İkincisi bu piyonlar çok sıkıntılı. Mesela varyantlardan bir tanesi vezir A5, fil D2, bakın vezir A4. Neden veziri A4'e koyuyoruz? Bir, vezir ulaşılamayan bir yerde. Yani kale B1 gelip fil B5'i görmeniz gerekiyor. A6 oynayarak kesebilirsiniz fil B5'i. Ya da C4 oynayarak kapatabilirsiniz. Vezirin A4'te durmasının sebebi siyahın A4 sürüp filini A3'e gelip bu çaprazda etkili olmasını engellemek. Yani bloke ediyor burada vezir A4'te. Bloke ederken de her zaman C2'ye bakıyor. Şimdi bu da bir hedef haline geliyor. Dediğim gibi bazen C4 ile konumu kapatıp uzun roklu da oynayabilir. A3 her zaman bir hedef olabiliyor. Siyahlar da siyah renkli filini neden veriyor? Beyazın bu piyon yapısından kaynaklı. Yani merkezi parçalamaya çalışıyor. C3, C2'ye baskı yapmaya çalışıyor. A3'e baskı yapmaya çalışıyor. Uzun vadede A3'e kısa vadede baskı yapamıyor.
Ve kapalı bir merkezde D4'e merkeze de baskı yaparak vezir aynı zamanda 4. yataydan baskı yapıyor. Mesela at E7, at F5, at C6 gelerek D4'e sürekli baskı yapabiliyor. Bu zayıflıkları kullanmaya çalışıyor. Tabii ki bunun stratejik tarafı var. Beyazlar bu piyon yapısının bozukluğunu siyah renkli fili aldığı için kabullenip giriyor. Siyahlar da bu piyon yapısında zayıflık oluşturduğu için siyah renkli filini verip giriyor. Böyle bir strateji belirleniyor. Çok güzel maçlar var. Benim Korchnoj'un incelediğim maçlar var mesela. Şah merkezdeyken inanılmaz bir yerde şah D7 yapıyor. Şahını merkezde tutuyor ve çok güvenilir bir şekilde duruyor şahı. Biz tabii ki siyahlar açısından bakacağız ama ben seçtiğim maçlarda her iki tarafında konumun ruhuna uygun, konumun fikirlerini açıklayan maçlar olmasına dikkat ediyorum çalışırken. Burada da sizlere sunarken bu şekilde sunacağım. Özellikle gözlemlediğim küçük yaşlarda çok becerilemeyen bir açılış bu Fransız açılışı. O yüzden ben hep söylüyorum, benim takipçilerim satrançtan anlıyor. Bunu diğer kanallara laf atmak için söylemiyorum. Ben kendi adıma konuşurum sadece. Benim takipçilerim satrançtan anlıyor. Seçerken de açılışı doğru seçtiğinizi düşünüyorum. Çünkü özellikle küçük yaş grubu Fransa'da çok zorlanıyor. Kapalı konuları oynayamazlar çünkü küçük yaş grupları. Açık oynamaları gerekir. Zaten doğrusu bu gelişimleri için. Kapalı bir konum oynayamazlar. Kapalı konuları ne yapacaklarını bilemiyorlar. Bu videolar sayesinde kapalı konularda oynamayı öğrenecekler. Bu anlattığım fikirlerin daha da derinleri var arkadaşlar. Bunları da tabii ki haksızlık olmaması adına katıla destek veren takipçiler var. Onlara daha detaylı anlatacağım. Katılda katılanlar Şubat ayından itibaren videolarımız başlayacak. Lütfen hangi açılışı istediklerini benim sosyal medya hesabımdan, Instagram hesabımdan GM Kıvanç Haznedaroğlu İngilizce karakterlerle bana mesaj atsınlar. Hangi açılışları istiyorlarsa daha detaylı ve daha fazla örnek oyunlarla ve ödevlerle ben o açılışları anlatacağım katıl butonuna katılanlar için. Açılış kısmı da var çünkü katılın. Şimdilik Fransızın girişini anlattım ben size. Varyantları çok yüzeysel 3-4 hamlelik gösterip girişini anlattım. Arkadaşlar ilk anlatacağım varyant Fransız'da herkesin sıkıntı yaşadığı E çarpı D5 varyantı. Çok çok eşit bir varyant. Direkt aksiyonla başlamayıp ilk önce sıkıcı olan varyantı bitirip sonra aksiyonlara geçelim. Bundan sonra haftaya çarşamba yapabilirsem eğer bu hafta E çarpı D5'e hazırlayacağım. Yapamazsam yaş gruplarının yoğunluğu var arkadaşlar. Yaş grupları bittikten sonra Şubat'ta düzenli bir şekilde videolarımız devam edecek. Açılış videolarımız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Lütfen videomu beğenip abone olmayanlar da abone olsun. Herkese iletsin bu video. Hepinizi seviyorum. Teşekkür ederim.